Ruhsatlı ve izinli düğün salonu işletenler ruhsatsız salonlara savaş açtı. Yargıda ruhsatlı olanlardan yana tavır aldı. Bundan böyle kapısında düğün salonu yazan her işletme düğün yapamayacak. Kapılara kilit vurulacak.
Ben burada düğün yapıyorum. Özellik arz eden diye yok. Geldi belediye kapattı. Ne yapacağız?
Düğün günü bakıp gidecekler ki kimsecikler yok. Hiçbir organizasyon yok, hiçbir şey yok.
Düğün hazırlığı yapan çiftlere kötü haber geldi. Kapısında düğün salonu yazmayan ama düğün salonu gibi hizmet veren işletmeler kapanacak.
iki bin on dört yazında dünya evine girmeye hazırlanan çiftlerin mekan seçiminde öncelikle manzarasına, süslemesine değil ruhsatına bakması gerekiyor. Çünkü Yargıtay'ın aldığı karara göre işletme ruhsatında düğün salonu yazmayan yerlerde düğün yapılamayacak.
Bizim sıkıntımız e, ruhsatsız yerlerin düğün yapması.
İşte restoranlar bu işleri bizden daha çok yapmaya başladı ve restoranlar e, haftanın yedi günü iş yapabiliyor. Bizler sadece belli günler iş yapabiliyoruz.
Davayı düğün salonu işletmecileri ruhsatları olmadığı halde düğün, nişan, sünnet gibi organizasyon düzenleyen yerlere açtı. Haksız rekabet var dedi.
E, köşklerde, sosyal tesislerde, derneklerin lokallerinde, spor kulüplerinin lokallerinde, vakıfların yerlerinde, buralarda onların almış olduğu ruhsatlarında kafe, restoran yazıyor. Dolayısıyla düğün yapamıyorlar.
Haksız rekabet yapan yerler maalesef bizim e, emeğimizi bir bakıma elimizden e, alma noktasına getirdiler.
Yüzde on sekiz K D V'yi biz ödüyoruz, onlar yüzde sekiz K D V ile çalışıyorlar. Orada da zaten haksız rekabet olduğunu Yargıtay da belirtmiş oldu.
Yargıtay'ın aldığı karara göre düğün salonu olarak hizmet verecek iş yerleri daha binaların inşaat aşamasındayken belirlenmek zorunda. Yani özel ruhsat zorunluluğu var.
Yargıtay'ın kararına göre bir yerin düğün salonu olması için de çeşitli kriterler aranacak. Sahne ve gelin odasının olması zorunlu. Aynı zamanda mekanın yüksekliğinin de dört metre olması gerekecek.
Şimdi ben inşaat ruhsatı alırken özellik arz eden bina diye onu yazdırmam lazım. Ben burayı yaptığım zaman düğün salonuna kira vereceğim diye yapmıyorum. Özellik arz eden bina diye bir şey yok ki. Bunu kaldırsınlar, bu sektör rahatlasın.
Amerika'yı donduran kar